Webb Uzay Teleskobu'nun güçlü gözü, iki genç yıldızın etrafındaki hayati kimyasalları tespit etti. Gökbilimciler, Dünya'dan 1 milyon mil uzakta yörüngede bulunan uzay gözlemevini, henüz gezegen oluşturmamış kadar genç olan bu ön yıldızların etrafındaki kozmik bölgelere odakladılar. Ancak neredeyse kesinlikle öyle olacak. NASA neredeyse her yıldızın en az bir gezegeni olduğundan şüpheleniyor. Ve Webb teleskopu, gezegeni oluşturan bu bölgelerde, etanol yani alkollü içeceklerde bulunan alkol ve sirkede bulunan başka bir bileşen de dahil olmak üzere, karmaşık organik moleküller buldu. En önemlisi, soğuk uzayda buzlu malzemelere dönüşen bu bileşenler, bir gün organik molekülleri ve önemli malzemeleri gezegenlere taşıyabilen büyük uzay kayaları da dahil olmak üzere gelecekteki güneş sistemi nesnelerinin bir parçası haline gelebilir. Örneğin, dünyadaki suyun büyük bir kısmı asteroid çarpmalarından gelmiş olabilir. Tüm bu moleküller, ön yıldız sistemi geliştikçe buzlu malzeme gezegeni oluşturan diske doğru taşındığında kuyruklu yıldızların, asteroidlerin ve sonunda yeni gezegen sistemlerinin parçası haline gelebilir. Yeni araştırma, NASA'nın açıklamasında belirtildi. Gelecek yıllarda daha fazla Webb verisi ile bu astrokimyasal izi adım adım takip etmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Webb teleskopu, yabancı gezegenlerin atmosferleri gibi uzak nesnelerin veya yerlerin bileşimini tespit edebilen, spektrometre adı verilen aletler taşıyor. Spektrometreler bu nesnelerden gelen ışığı prizmaya benzer şekilde ayırır. Farklı elementler veya moleküller farklı ışık türlerini emer, böylece Webb tarafından görüntülenen ışık, orada hangi kimyasalların bulunduğunu ve hangilerinin olmadığını ayırt edebilir. Grafik, Webb'in uzaktaki ilk yıldızı RAS 2A'yı tararken yakaladığı farklı ışık spektrumlarını gösteriyor. Etanol farklı buzlu malzeme gruplarında mevcuttu. NASA, Webb teleskopunun alkole ek olarak formik asit, metan ve muhtemelen asetik asit de tespit ettiğini açıkladı. Uzay Ajansı, bunların potansiyel olarak yaşanabilir dünyalar yaratmanın temel bileşenleri olduğunu söyledi. Yaşanabilir bir dünya, yaşamı sürdürebilecek koşulları barındıran bir dünyadır. Ancak bu, orada yaşamın olduğu anlamına gelmez. NASA şu anda yaşanabilir olabilecek, hatta bazıları okyanusta kaplı dünyaya benzeyebilecek dünyalar arıyor.